Ben de.
Selamun aleyküm değerli izleyicilerimiz. Annemin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir.
Şunun ağzını aldım şöyle kalktı.
Bizler sorarsanız elhamdülillah bizler iyiyiz.
Ona bakar o.
Annemden önce ben başlattım. Annem Zeynep Nisa ile uğraşıyor bugün.
Aynen Zeynep Nisa'da fırsatımız olmuyor hiç.
Bugün Zeynep Nisa'yı annemin üstüne attım. Hiç bakmadım. Akşamadan annem baktı, <laughs> avuttu, karnını doyurdu.
Olsun, ben bakarım ona. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Emoş'umun evine. Kanalımıza hoş geldiniz.
Annemin kanalına.
Evet. Zeynep Nisa'yı avutuyorum.
Evet.
Bugün bayağı bir yordu beni. <laughs> Zaten yorgunum normalde.
Ben nasıl dinlendim.
Aslında yorulmam da zaten kaç gündür bahçede çapa yap.
Durmuyor ya bir de. Gımıl gımıl durmuyor.
He. Keserle uğraş, işte kerti yap, ot yol. Hiç işim bitmiyor ki. Çok işim var. Zeynep de gündüz şey yazmış bana. Kendini çok yıpratıyorsun, çok yoruyorsun yazmış.
Zeynep ablam yazmış.
He, Zeynep ablan yazmış.
He. Diyor sana çok yoruyorsun diye her gün sabahtan giriyorsun.
Buradan çok öpüyor Zeynep'im, çok öpüyorum seni kurban olum.
Ben de çok öpüyorum. Çok çok selam söylüyorum Zeynep ablama.
Vallahi ne yapsın ne etsin haklısın da işte işler de bana kaldığı için mecbur ben yapmak zorundayım o işleri.
Yavaş yavaş yap işte.
Hani
Sen bir anda yapma, hemen kalksın otlarını.
annem hemen kalkacak iş yok hayatta. Daha hayatımızın otları biçilecek.
Yemedin mi? Neden?
O kadar ot ne var ki hayatta, hani bilmiyorum, çok işim var. Ne diyeyim? Bu arada kekimiz de nasıl güzel koktu.
Fırınımıza kek yaptık. Bir de çay koyduk. Çayla kek yiyeceğiz. Bir taraftan da benim misafirler için yaprak saracağız.
Bu niye açılmadı?
Anne pek şey sıkışmış. Açamıyorum. Sen bir aç.
Ben de hiç açamadım. Benim ellerim hiç canı yok ki.
Benim de hiç yok.
Bu açıldı.
Kesemedim az önce. Şöyle bidonlarla yapraklarım vardı. Daha dört tane var bundan. Yani şimdi bundan beraber dört tane. Dedik saralım, buzluğa koyalım. Benim hafta içi misafirlerim gelecek.
Bunu Oğuzhan açsın Emoş. Pek sıkışmış bu.
Ozan da bugün hiç gücü yok gibi. Ben açayım dur.
Bas.
Onu pek herhalde yorulmuş bugün.
Şöyle şeyi kesemez miyik?
Neyle?
Bıçağına.
O zaman patlayıverirse?
Niye patlasın? Post dışı. Kaan. Zeynep'e bak aşkım.
Niye ağlıyor ki?
Ne bileyim.
Bir şeye ulaşamadı herhalde.
Tencerelerin hangisi Emoş?
Orada anne tencerelerim hep karma karışık vallahi. Orayı iyileştirdim yine karışmış.
Burası mı?
Aa, dişim ağrıdı vallahi, dişimden bile açılmıyor. Hmm, dişimi ağrıttım.
Bayağı bir çok sıkı olmuş.
Ben böyle yapıyorum arkadaşlar yaprakları. Aynı yeni taptaze dalından toplanmış gibi oluyor. Size göstereyim. Annem de böyle yapıyor. Annem videosunda da görebilirsiniz. Şöyle bakın.
Benim yapraklarım da öyle.
Dalından toplanmış gibi şöyle yumuşacık. Böyle oluyor. Çok da güzel kokusu oluyor. Aynı yeni koparıp koymuşsun gibi işte. Sadece şöyle rengi biraz sararıyor. Ondan sonra şimdi bunu haşlayacağız.
Bu az değil mi Emoş?
Bunu bir daha kaynatacağız kettle'da.
Ha, o zaman onu şey bir daha kaynatalım.
Top neyim derse?
Siler, sos alır sadece.
İçine bunun kapağını sıkı kapatıyor. Hava doluyor sadece.
Hava duruyor da sapsarı duruyor baksana.
Sapsarı duruyor. Buna hiçbir şey olmuyor. Böyle de dışarıda böyle kesiyor. Güzelce haşlıyor. Ondan sonra da sarıyoruz. Benim misafirler gelecek arkadaşlar hafta içi.
Çarşamba günü günü varmış Emoş'un.
Çarşamba ya çarşamba ya salı, bilmiyorum artık hangi gün yaparsam. Daha belli değil de. Çıt çıtı yok.
Niye?
Çıt çıtı bozuldu.
Aman ben de öyle üstüne basmaya çalışıyorum.
Hmm.
Niye kim olmuyor?
Şuraya yapalım dur.
Vallahi kek pişti mi ne öldü belli değil.
Güzel kokular geliyor kekten de.
Çok güzel koktu da. Bunları açık mı dökelim böyle mi dökelim?
Vallahi açsak da döksek mi ki?
Çok. Nereden çok? Şöyle görüyorsunuz. Nereden da basmışsın ya. Sanki kışın aç kalacak gibi. Niye böyle ettim ki?
Olsun yaprak.
Olan yaprağı şeyi basmışsın valla.
Bu yaprak yaza kalsa da bir şey olmuyor ki.
Ben gene de öyle kıştan bir şey kaldım. Hemen elimde çıkartmak istiyorum.
Yok canım bir şey olmaz, bozulmaz, görmez işte.
Ee, şöyle görüyorsunuz yapraklarımızı. Al anne bunu da. Çöplerini ben yarın atar gelirim.
Yarın ev çıkınca biz de atarız. Kaanginden gönderirim.
Ee, Kaan gibi her yere gönderiyor çocukları. Şöyle açalım.
Yusuf kapıyı örtme diyor, Kaan üşüyorum ki.
O televizyona iyi gelmiyor diyor. O belki de alıştı kapı kapalı durmaya. Açık adam duramaz ya.
Bizim evde hep kapalı duruyor çünkü bizim evimiz soğuk. Sıcak değil ki.
Ama soğuk gelmez ki şimdi oradan baksana, burada sıcak, orada sıcak.
Benim dış kapı da açık duruyor ya, soğuk geliyor.
Burası şimdi evden de sıcak oldu, oradan da sıcak oldu.
Bizim evimiz bayağı bir şey soğuk, köyümüz soğuk yani daha doğrusu.
Para buz gibi.
Çünkü yağmurlar yağıyor sürekli. Yağmurlar da soğutuyor.
Hani o kek yandı mı ne oldu ki? Çıkarsam mı ki? Ama ortası daha çiğ. Böyle löpür löpür diyor.
Pişmiş pişmiş ortası.
Hani?
Bak kızarmış altı, demin beyazıydı.
Orada beyaz kızardı da yani bak altı çiğ, ortası çiğ. Bak.
Hani ya?
Yo, pişmiş.
Diyorum ya sana şu kenarı kızarmış diye.
Üstü fazla yanmış bile hatta baksana.
Üstünü sen çok açmışsın herhalde, ayarlamış.
Ayarını çok vermişsin onun.
Seninkine şöyle girme oğlum mi?
Nere?
Hmm.
Kekimiz soğusun. Çayımız olana kadar bu da dursun.
Çayımız da kaynar beş on dakikaya kadar.
Yaprağımızı da haşlayalım. Ondan sonra Zeynep Nisa'yı uyutunca başlayacağız. Sırtlarımız da ağrıyor. Nasıl dayanıp saracak bilmiyorum.
Yaslanı yaslanı dayanacak eve. Çocuklar uyursa önemli değildi.
Yaprak da çok.
Zeynep uyursa.
Hmm.
Daha doğrusu Kaangil'in bir yüklüğü yok da.
Kaangil'in yüklüğü yok. Onlar uyurlar nasıl?
Onlar uyur, uyumasa da önemli değil. Zeynep Nisa'nın uyuması lazım.
Ee. Uyudu ne güzel geri kalktı.
Hmm. Meraklı Melahat uyumuyor.
Uyumaz. Normalde saat sekiz gibi dokuz gibi yatırırım, on gibi.
Bugün evde misafir var dedi. Bizi gördü ve uyumuyor.
Şimdi geri kalır.
Aynen.
Benim meraklım.
Sohbetinden geri kalır bizim sohbetimizde.
<laughs> Küçük yaramaz.
Görmüyor musun? Emerken dikine kalkıyor, bir dinliyor, dinliyor, geri yatıyor.
Hı. Sesli emzirmek istemiyor böyle ses olduğu zaman.
Hmm.
Tek başımayken aşağı inerim, aşağıda emzirir, orada uyutur, yerine koyarım.
Sevmiyor sesi.
Sabahlar da öyle. Okuldan geldim mi orada uyuturum.
O zaman biliyor kimsenin olmadığını Emoş.
Hmm. Hemen uyuyuverir. Ben de yukarı çıkarım, kahvaltımı ederim.
Hmm.
Kendi başıma rahat rahat.
Öyle işte.
Ee, Oğuzhan suları getirdi.
Ben de yalnız yalnız kalktım mı direkt bahçeye iniyorum. Kaan okula gidiyor. Bazen onu savuşturuyorum köpekten.
Zeynep'e de bakalım nasıl.
Her taraf köpek bir görsen.
Dışarıda mı?
Bizim oralarda he, Kaan'ı savuşturuyorum okula bayağı şey. Caminin oraya kadar götürüyorum.
Isırır ederler.
Bazen çantası ağır oluyor öyle götürüyorum. Hani babası buradayken motorla götürüyordu her gün. O da olmayınca.
Ee, mecbur. Sen götüreceksin.
Mecbur içeri demiyor. Ben savuşturup geliyorum he.
Allah korusun köpek möpek ısırsa o da bela.
Vallahi.
Düşünsene.
Ya.
Kurban korkutucu.
Nasıl iyiymiş şu yapraklar büyük büyük.
Hangisi ki o?
Ne bileyim.
Biri iyi çıkmış herhalde patlan, biri kötü ama. Birinde de baksana hep kötü kötü. Sarabildiğimiz kadarını sararız ya.
İyilerini saralım.
Aman sanki karın doyuracak değil, az az tadımlık olsa yine yeter.
Tabaklarına üçer dörder koy işte.
He. Kendimize de yarın şey yaparız. Birazını kendimize pişirelim. Teyze hoş da yarın gelirse. Yandın mı?
Ne?
Yandın mı?
Bilmiyorum ki ya.
Ne oldu? Sen niye sıkıldın?
Sıkılmadım.
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Niye öyle yaptın?
Uykum geldi. E yat da oğlum.
Karnın nem acıktıysa bir şeyler alsaydın.
O kız ablam şişman.
Daha yeni
Ne bileyim. İstersen ben hazırlarım.
az yesin diyorlar ya.
Çok hareket yapacak. Bir de ekmeği kesecek.
Şarjı kırk olmuş.
Ekmek, makarna, şeker, işte hamur tarzı şeylerden uzak duracak.
Dayı şarjı kırk olmuş.
Bize kilo aldırır karbonhidratmış.
Emoş normalde şey evvelki gün doktora götürdüm. Doktora şey ettik hani.
Ya boş ver ya.
Kilosunu tarttı, bunun ilacını yazdı da. Bu da kilosunu söyleyince maşallah maşallah diyor. Ben de maşallah demeyin hocam, kilo iyi bir şey değil dedim. Çırpar o diyor.
Çırpar daha canım.
He.
Ama hareket edecek, öyle çırpacak işte.
Yani böyle kalmaz diyor, çırpar daha o diyor.
Karnı hareket etmeyi pek şey yapmıyor ya. Ee, daha genç ya. Bir de ergenliğe girecek.
Ergenliğe girdiği zaman ne çırparsa he bilmiyorum o zaman.
Ee,
Niye mi söktün?
ama gene de karbonhidrat her zaman için zararlı.
Hani he.
Yani şekerle
Ama
Boş ver ya.
beyaz şey.
Şimdi yarım saattir
şöyle Kaan çok ekmek yiyip duran bir çocuk değil ki.
E, ekmeği çok yemiyor da gene de.
önce ne yazmıştık?
Ekmeği çok yemez. Yer, yemeği yer bak kaşığına maşına hepsini de.
Araba.
Abur cuburu çok yiyor.
Seninkinden adını yazalım mı?
İçeceklerini aldırıyor şekerli.
Ama
Abur cubur içecek.
Adı neydi?
kola neyi pek almazdık mı şeyimize?
Bir ara çok içiyordu le Kaan.
Ha.
Bir ara içiyordu
Gayrı içmiyor.
Dur bir dakika.
da he şimdi içmiyor. Şimdi değil yani bayağı bir oruçtan bu tarafa hiç hiçbir şey içmez.
Bir ara hiç içeceksiz günü geçmiyordu.
He o zamanlar çok alıyordu.
Araba oyunu.
Şöyle yapraklarımızı görüyorsunuz.
Ay araba oyunları.
Bunları az az atacağız, haşlayacağız. Bayağı çok haşlayalım anne, sonra pişmiyor.
Diyorum ya.
Böyle alt
Şunu da atayım mı?
Başlasın yarın.
buralarda.
İşte dur bastırayım bir de sonra vurmayayım.
Benim telefonumda bunu bulmak zor.
Çayımız da kaynıyor. Bu olana da çay da olur.
Bir mesajı var evet.
İçi de çiğden mi yapsak, pişirip mi yapsak?
Çiğden yapalım.
Dur bir adına bir bakalım mı?
İyi tatlı olsun da şöyle içi.
Getirsene bir telefonunu. Drift Box.
Zeynep nasıl öksürüyor?
O da mı hastalandı yoksa?
Drift Box.
Yo, onda alerjik işte.
Kaan oturun sen oğlum, niye geziniyorsunuz?
Gece gece başımıza bir iş çıkardık. Bakalım başarabilecek miyiz?
Esra geceleri kalan çabuk vakit geçiyor biliyor musun?
Hmm.
Biz saat on dedi mi Kaan'la yatağa sokuluyor erkenden.
Önce uykumuz gelir o zaman, onda bir saat var ona.
Bizim uykumuz gelir vallahi.
Benim de uykum gelir saat on buçuk on bir gibi. Vallahi dediğime bakmayın arkadaşlar, ben de dayanamıyorum.
Aynen. Dayanamıyorum bir de şey hani baba buradayken o kadar çok işitmiyorduk ya.
Yorulmuyorduk. Bugün de yorgunsun, yolda yordu.
Yorulmuyorduk. Hani evde de sürekli hiç boş durma yok. Sürekli iş iş iş.
Akşam erken yatarız, sabah erken kalkarız.
Yaptım.
He.
Sabah sararız.
Bakalım öyle de yaparız.
Pazar günü sabah da sarabiliriz. Bak pazara işimiz kalmazsa.
Sarabildiğimiz sara he. O zamana kalmazsa aynen o da olabilir.
Yaprağımızı bir haşlayalım da bakalım vaziyete göre. Bunlar ne etmişsin bana böyle?
Yoruluyor akşama kadar. Onda akşam da iyi oluyor erkenden yattım. Artık televizyona da bakmaya yok.
Ben de seviyorum erken yatmayı. Nasıl iyi oluyor?
Filmlere ne hiç bakmıyorum artık.
Ben bakıyorum.
İrken yatıyor, sabahına Kaan'ın okulu var. İrkenden kalkıyorum. O gidince de bahçeye iniyorum.
Bizde bizde.
Yatmıyorum geri saat on on bire kadar. Hatta geçen gün evvelki gün saat ikiye kadar aç durdum. Hiç kahvaltını yapmadım. Bahçenin şeysini bitirim diye.
Kahvaltını yapıp öyle çalışsan.
Canım istemiyor yalnız.
Ben aç duramam ya.
Duramam ben.
Ben bir yerine gitsem açlıktan hemen içim ezilir. Koşarak geri eve gelir kahvaltımı yaparım.
Dün de pazara öyle aç gitti.
Aman.
Saat kaçtı geldiğimiz işte on iki bir arasıydı. O zaman gidip. Hiç canım istemedi. Akşama kadar dolandım öğlene kadar pazarda.
Kahvaltını yapıp gelsen, gitsen, ondan sonra her yere gitsen işte kanlı.
Canım istemiyor annem. Yalnız olunca da insanın canı istemiyor.
Ben yalnızım bak hep.
Sen de yalnızsın da he, sen yiyebiliyorsun.
Ben yapıyorum kahvaltımı. Ben öğlene de acıkım gel. Ben herhalde emzirdiğimden çok acıkıyorum.
Sen ama he emziklisin ya ondan.
Geliyor bak Zeynep. Kapıyı açık gördüm hemen gelir bak. Gördün mü nasıl tatlı?
Allah'ım Esra geliyor.
<laughs>
Kız sen yine niye geliyorsun kız? Bir de gülüyor da. Sen niye geliyorsun prensesim?
Zeynep.
Kurban olurum seni yaradana
Zeynep.
Ya şu yaprağımız çok güzelmiş.
kız.
Zeynep
Aynen birisi iyi değil bak.
Tüh, keşke onu alsak hep onu sarsaydık. Hem beş dakikada sarardık onu.
Hmm. Biri hiç iyi değilmiş, dilikli dilikli çıkıyor yapraklar.
çok sıcak mı? He.
Biri iyi değil. O bir tane her zaman arıyordum o yaprak neredeki diye.
He.
Anne soğukmuş
Bulamıyordum.
O bu muydu ki?
bu ne?
Buymuş işte.
Ne o soğukmuş diye. Zeynep tuvalete girmek de duruyor. Ee, anne geliyor. Anne geliyor.
Korkma abisi. Annem gibi yok diyor.
Annesi nasıl yok?
Ee, orada bir şey yok, şey yok.
Görüyor annesi burada.
Annesgili koruyor. Annesgili gözünün önünde.
Ya bir şey yok orada. Korkutmuyor. Video çekiyordum ya gitmesin diye diyor.
Sen çok şey etmemişsin Emoş. Benimkiler hep dürüm gibi sarmışsın atmışsın be.
Dürüme de gerek yok. Böyle oldu mu oluyor.
He.
Dürüm oldu mu tabi açılmıyor.
Açılmıyor. Bir zor oluyor. Ben haşladıktan sonra hep mutfakta ayakta bunları yıkadım soğuk suyla. Tekrar açıyorum böyle kat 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 kat, ondan sonra sarıyorum.
Anne ne zaman ne zaman bulgurumu getireceksiniz?
Bu da çiğ bulgur yemeyi sever ya.
Ha, bulguru da orada ya oğlum.
Birazdan. On değil.
Ha.
Haşladıktan sonra yaptıktan sonra iç. Bak hele.
Ha. Aynen nasıl iyiymiş bak.
Bakın arkadaşlar şöyle yaprağımızı görüyorsunuz. Hani yeni kopmuş gibi dalından yumuşacık.
Duyuyor.
Yumuşacık. Çok güzel yapraklar.
Evet.
Çay da kaynıyormuş. Hangisi çay? Şurada mı?
Çayım orada. Arkada yok mu?
Şunda kutuda değil mi?
Onun içinde kalmadı. Şeyin içinde var şurada.
Neyin içinde kutuda?
<laughs> Şurada.
Ha.
Orada da bulması mesela o kutuların içinde.
Aman neyse.
Oluyor yağ diyor herhalde. Olsun annesinden koyuyor.
Ay tabi döktüm Emoş.
Bir şey olmaz. <laughs>
Vallahi döktüm şu çay arayacağım diye. Ağzı açılmış.
Olsun. Bazı şöyle aç kalıyor. Ben de bir şey değil döktüm.
Yok anacığım.
Süpürge yok, neyle temizleyeceğiz?
Tüh, süpürge de yok. Gırgırından alırız da. Yok anam şey bulamadım ki ben.
Nasıl? Çay mı anne?
Çay bulamadım.
Dur. Vardır da.
Yok annem hani.
Sen biliyor, görünüyor.
Vardır yapacak. Bak şunu ne yapalım?
Çay kullanacağın şeyi ön tarafa koysana.
Yo, nereye gidiyor?
Süpürgemiz yok, ne öreceğiz?
He?
Ağzını niye açık bıraktın da
Ne?
Ben bazılarını açık oldu, şurasını alalım.
kızım?
Yo.
Aha, temiz yerini al, temiz yerini.
Yo. Gel be. Ya.
Hangi yerden alacağız?
Bekle.
Gırgırından alırız herhalde.
Huu.
Kamerayı kapat.
Huu.
Rezilliğimizi konuşsak. Geri açalım kamerayı.
Evet sevgili takipçilerimiz, biz şöyle yapraklarımızı haşlamıştık biliyorsunuz. Şöyle.
Sardık, bitirdik.
Bu kadar da kaldı. Bunu da yarın saracak.
Daha duruyor.
Çünkü içimiz bitti. Şöyle Emoş içi az yapmış.
İçer bulgurumuz azdı. Bu kadar vardı bulgur, o yüzden o kadar yaptıydık.
He.
Ama seninkiler biraz da iyi. Bunları dibe koyayım.
Benimkiler daha iri.
Uzunlar ya. Hmm.
Şurayı ben sardım. Şurayı da Emoş sardı.
Evet, de yakın sardık.
Emoş'unki bayağı çok. Çünkü sen çabuk sarıyorsun.
Olsun. Ben
Senin elin daha çevik.
ne bileyim, bu konularda çok hızlıyım. <laughs> Hiç mütevazi olamam ben de.
Hmm. Yok canım, olmaya gerek yok ki. Ben de iyi sardım da seninki daha çok.
Sen de iyi hızlı sardın da ben daha hızlı sarıyorum.
Hı hı. İç olsa o yaprağı hep sararmışmışsın.
Hep sarardık kız.
Altına yaprak döşeyeydin.
Döşedim.
Ha iyi. Dibi tutmasın.
Döşedim döşedim.
Yusuf uyudu, Kaan kaldı, Zeynep uyudu. Oğuzhan uyudu.
Kaan daha sonra yatar.
Emoş, ben, Kaan üçümüz kaldık. Biz de biraz sonra biz de yatacak, yaprakları kaldıralım ortadan şeye düşsün Emoş.
Hı hı. Biz de yataklarımızı yapar yatarız. Ben mutfağı bir toplayayım. Mutfak biraz şeyli. Çay bardaklarım neyim var?
O zamanlar gürültü yaparsan makine boşsa dolduruverim ben oraya.
Ne yapayım? Makineye doldururum. Öyle bırakmam ki. Bırakmam, öyle yatmam.
Öyle yatılmazmış zaten, şey değilmiş.
Evet. Çok günah.
Gece şeytanlar o kapları yalarmış, kalan bulaşıkları.
Onun sonunda başımıza işler gelir.
Bir de eve bereketsizlik gelirmiş.
Mutlaka yıkarım. Bir bardak bile koymam.
Evde çöp durutmayacağımsın hiç. Bir de bulaşık durutmayacağımsın. Bir de üstü açık yemek.
Açık koymam yemeklerimi hiç.
Yemeklerin ağzı üstleri açık olmayacakmış.
Dolabın içine koyuyor da.
Dolaba koyuyor canım. Dolaba ben de bazı kapaklı kapaksız koyuyorum da açıkta koymuyorum yani.
Dolaba da kapaklı koymaya çalışırım. Bazen de yeri gelir koyulmuyor.
İşte buradaki saklama kapları iyi güzele benziyordu, büyük büyük. Giderken baksak var mı?
Yuvarlak olanlar mı diyor?
He, beyaz beyaz kapakları var.
Filo, filo.
Ee?
İçinde dörter tane mi herhalde?
Onlardan dört tane, küçüklerden yedi tane herhalde.
Ne yapıyorsun Kanenes?
Kalsın.
Zeynep'in oturağıyla ne işler görüyorsun sen?
Zeynep Hanım'ın oturağı, yemek oturağı.
İyi ama sağa sola düşmez güzel. Onu çıkarabilir miyim? Hiç niye çıkarmadın?
Neyini?
Bu dikili.
Dikili değil o, çıkıyor daha ya.
Bak bak bak.
Beyaz yerine bak.
Beyaz yeri çıkar da orasını çıkartmam. Onu zaten yarın oturmaya başlar veririm geri. Benim değil ki.
Kimin bu?
Hmm.
Bir akrabamızın. Benim değil aşkım.
Ters koydum.
Zeynep otursun diye verdi de mama
Biliyorum.
O zaman şurasını kapat.
sandalyesi alalım diye düşünüyordu, mama sandalyesi.
He, iyi olur da içinde oturacak mı?
Oturur yemek yerken neyim ora bura bakıyor, dalıyor, yemek yemek istemiyor. Kafasını gözünü atıyor arkaya.
Ana top dinle.
Hele onu ablam dediydi, al ortadan ka.
En azından mama sandalyesinde oturur. Yemeğini yer rahat rahat.
Nasıl ayaklarını uzattım. Çünkü bacaklarım ağrıdı toplu dura dura.
Ne yapacağım ben bunu?
Benim de omzum ağrıdı.
Emoş nereye koysun onu?
Bir yere tak.
Nereye?
Belli başlı bir yere dakikanım.
Bilmiyorum ki ablam.
O çeketin kenarına ne takılır?
Bir yere tak.
Orada Zeynep varıyor oraya, oraya koyma.
Abla.
Zeynep oralara neyim giderse örümceği binerdi.
Alta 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 şu kenarına.
Abla bak buraya da. Zeynep varır ama oraya.
Nereye? Yola varmaz.
Fark etmez ya, nereye istersen oraya tak. Ana omzum
Şurada içimiz
Elinize vurdum.
ağrımış.
omzun ağrımış.
Hmm. Önüm olmuş.
Ağrır o kadar yaprağı sardım.
Abla suyu dökeceğim.
Yo, yo, dökmem ablam, buradayım.
İçi de çok lezzetli olmuş biliyor musun?
İyi mi?
Hmm.
Kuru biraz, yağsını az döktüm ya.
Yo yağsından değil de kıtır kıtır olmasa çok iyi olmuşmuş.
Ben tişörtüne yazacağım ne?
Domates salçasını çok koydum. Geçen biber dolması yaptım.
Kazağınla yat karnına.
Onun içine de domates salçası, domates sosu koydum. Nasıl lezzetli olmuş. Pişince de öyle bir yumuşadı, pamuk gibiydi.
Hmm.
Nasıl güzel olmuşmuş. Gayrı hep koyuyorum öyle domates sosu. Sosu neyim yazın ben çok yapacağım. Sade domates.
Domates sosunu mu?
Ha. Bu sene senin o kötü küçük domatesler vardı ya, getirdik kıyamadık da.
Hı hı.
Onları sos yaptım kaldırdıydım ya.
Ben gidiyorum.
Onları inceye kadar kullandım. Son bir
Ben gidiyorum.
Güle güle.
kalmışmış onu da işte. Haydi iyi geceler sana da.
Kaan, kazağını giy yatmadan önce.
Kalkınca giyerim.
Kalkınca giyemem. Şimdi uyumadan giy kalk kuzum. Kalk ön sürüyorsun sabaha kadar. Açıkta yatıyorum bir yandan, ön sürüyorum bir yandan. Kalk hele. Buralarını da silen daha erken vakit erken. Şu yüzünün köpüklerini alsak mıydık ki?
Niye?
Köpüğü alınır ya reçelin.
Niye?
Ne bileyim. Reçelin köpüğü alınır hayatım. Tahta kaşığımız nerede, makinede mi?
Tahta kaşıklarını kim bilir nerelere sokmuş ben. Şu reçelleri de halledeyim de.
Kavanozlarını ne getir koyalım.
Evet arkadaşlar getireyim.
Evet sevgili takipçilerimiz, şöyle Emoş'um reçel yaptı sabahına. Akşamdan bunu şekeri ıslattıydık.
Biraz sulu olmuş. Biraz daha kaynasın bakalım. Bunu tekrardan koyduk. Aslında soğuyunca böyle tabağa aldığımız zaman damlaları tane tane dökülüyor. Ama şimdi böyle biraz daha yumuşak. Emoş limon tuzu yaptın mı buna?
Hı.
Niye?
Atmam ki işte bunu.
Atman mı?
Hı, öyle olur gider.
Gerçi bozulacak kadar çok değil. Çabuk şey der de. Rengini de güzel verirdi o.
Bozulur mu?
Yo. Zaten ne vardı şu bir kilo reçelden? Çabucak şey yersiniz.
Kışa diye yapıyorum onu.
Ya.
He.
Kışlık reçel mi bu şimdi?
Değil mi?
Ne bileyim.
Kava, kapaklarını kavanozlarını.
Daha yaz gelmedi. Ne zaman kışa yiyeceksin sen bunu kızım?
Kışa kalmayacak da bitiririm.
Gerçi kavanozlara koyacaksan bir şey olmaz ya.
He.
He. Ben de yapacağım bunlardan da.
Daha dolapta var geçen.
Burada fiyatları çok uygun bunun. Çileğin kilosu on beş lira. Bizim orada yirmi beş lira, kırk lira.
Cuma'dan ne gelsek daha geliyor da bir cumadan geldiğimizde de.
He, ama işte cumadan geldik mi geri cumadan gitmek zorundayım.
Siz oturma odasına geçin aşkım da oynayın hadi.
Aldım mı?
Çok kaynayacak.
Hı hı.
Direkt kaynatıp dolduracağız değil mi? Şu üç tane yeter herhalde.
He. Yeter. Doldurmaz bile üç taneyi.
Hmm, anca anca. Oy, elim yoruldu.
Biraz daha sulu gibi olmuş reçel.
Ama az önce şey yedi.
He diyorum ya koyuyordu. Sanki tabağa böyle damlattığımızda.
Acaba şey mi olacak dedi, hastalık mı olacak?
Hincik böyle olmuş. Olsun ya, ne olacak? Bunun kompostosunu da yapıyorlar Emoş.
Çilek kompostosu.
He bir güzel oluyor.
Hiç içmedim ben.
Ben de içmedim de internette gördüm ben de.
Ama çilek meyve suyunun pek işi olmuyor.
Niye bunu mesela öyle hoşaf gibi döksen içilmez mi? Kavanozdan birer kase.
Bilmem.
Yemeklerin yanına içilir de yenir de.
Reçel daha mantıklı geliyor ya bize.
Şöyle he reçel daha iyi canım. Sabah kahvaltısında iyi oluyor.
Ben seviyorum reçeli şey.
Kapaklarını yıkadı. İmiş mutfak dolabının en üst gözlerini sildi rafın tepesini şöyle dolabın.
En üstünü sildim.
En üstünü sildi.
Yağlı bölgelere gireceğim.
Daha deterjanlar da oralarda duruyor. Zeynep'i uyuttuk. Biraz da Zeynep'imizle de konuştuk.
Sen şimdi beş on dakikaya kalkar.
Büyük Zeynep'imizle.
Evet, Zeynep ablayla konuş.
Çok öpüyor o Zeynep ablamız da buradan. Emoş'un Zeynep ablası benim de Zeynep'im o.
Ne? <laughs> Bizim ablamız.
Ee, çünkü benden küçük. O yüzden Zeynep'im o benim. Allah razı olsun. Arayıp soruyor böyle. Mesaj yazıyor.
Eyvallah sağ olsun, yazar arar.
He, ben ona yazarım, o bana yazar. Allah bin kere razı olsun. Çok iyi bir insan.
Çok güzel, çok iyi insanlar var vallahi.
Aynen.
Çok cana yakın.
Hani diller ya ilde iyiler dolu diye, gerçekten öyle.
Hmm. Çok cana yakın, çok iyimser.
Çok cana yakın he. Böyle de insanın lafıyla sözüyle sevdiriyor insanı ya vallahi.
Değil mi? Nasıl iyi tatlı maşallah.
Çok tatlı. Kurban olduğum Allah'ım oğluna da onun hayırlı yazılar yazsın bu arada.
Amin. İnşallah.
Hayırlı gelinler versin inşallah Rabbim.
Amin.
Habire bulaşık çıkıyor.
Bu bulaşık nereden çıktı İnci?
O bulaşık hiçbir şey yoktu. Çocuklar üçer dörder su içtiler. Ben de anlamadım. Biri bir bardağla içmiyor. Sürekli o değiştiriyor, bu değiştiriyor.
Bu su içmiyor.
Kaan'a ilaç da içirmedim ben.
Su içmiyor.
Kaan'ın ilacını içirsem bir sürüyor yine.
Antibiyotiği mi?
He.
Sen antibiyotik verme diyor, gene veriyor antibiyotik.
Yo annem verim verim vermeyince iyileşemez o.
Ama onunki normal şey, sen onu hastalık zannediyorsun. Şimdi onunki alerjik.
Vallahi olsa da olmasa da anacığım.
Antibiyotik zararlı bir şey işte. Elimizden geldiği kadar vermememiz lazım. Kimi insan çocuğu hiç antibiyotik iyileşirmiş.
Bizimki ta doğdu doğayalı antibiyotiğiyle iyileşti Kaan.
Antibiyotik de iyileşirmiş de biraz geç iyileşirmiş. Biz sabretmiyoruz.
Bir bronşite yakalattık onu küçükken, bronşit oldu böyle öksürüğüyle, kusmayla derken sekiz aylığıydı bronşite yakalandığında. Vallahi o bronşiti daha iki sene öncesine kadar çok çektik. Çok şükür şimdi artık olmuyor. Atlattı herhal bronşit de.
Olmasın.
Yine de yani he, kötü bir şey bronşit. Az bir havadan alıyor, nemden alıyor, soğuktan alıyor. Azıcık bir tellesin sırtı ondan hastalanıyor.
Bronşit gibi kötü bir şey var mı?
He, bronşit çok kötü bir hastalık. Hani Allah'ım vermesin kimsenin evladına, ciğerini yakmasın.
Aynen.
Öldürücü değil ama iyileşen bir şey de değil. Bayağı sekiz on yaşına kadar sürüyor. Rabbim kimselere evlat acısı yaşatmasın kurban olduğum Allah'ım.
Aynen. Böyle habire dua ediyor.
Ne yapalım annem? Dua yeri göğü tutan duadır.
Eyvallah.
Hem şimdi habire böyle makineyi dolduruyor, yıkanıyor, boşaltıyor bir daha. Senin burada çok bulaşık çıkıyor, çok şey çıkıyor demiş. Ben günden güne çalıştırmam bile, gün aşırı çalıştırırım makineyi.
Benim işim bitmez ki.
Seninki bitmiyor essak.
İşim bitmiyor boşa mı diyorum? Demek ki doğru söylüyor bak.
Hmm. Aynen.
Attım oraya tableti. Daha iki saate çalışsa iyi olur ama neyse.
Neyse bir saatte çalışsın bakalım.
Çubuğu ne?